Teşekkür ediyoruz. Bizler de sizlerden ayrı olamayız. Güzel bir akşam diye düşünüyorum, değil mi Sayın Hocam? Bana oradan bir şeyler söylüyorsunuz ama seyircilerimiz de acaba hocamız ne diyor diye eminim merak ediyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Enerji çok yüksek, seyircinin enerjisi çok yüksek.
Evet, aynen yaklaştık. Efendim, keyifler güzel, o zaman devam. Sıradaki türkümüz Muğla yöresinden gelecek. Hamdi Özbay'ın derleyip notaya aldığı yine hareketli güzel bir eserimiz. Ortaca'da Evimiz. Güzel alkışlarınızla şimdi. Koromuz yorumlayacak, ben konuşamadım hocam. Evet, Ortaca'da Evimiz.
Evet, yavaş yavaş birinci bölümümüzün sonuna gelirken Kerkük yöresine uzanacağız. Çok keyifli, sevilen, güzel bir eserimiz var Kerkük'ten. Geçtiğimiz yıllar aramızdan ayrılan Abdurrahman Kızılay'ın derlediği eserimiz Altın Hızmağı Mülayim, Seni Hak'tan Dileyim. Bu güzel türküyü, eskimeyen bu özel eseri yine değerli bir solist arkadaşımız yorumlayacak. Alkışlarınızla Kemal Aydın sizden.
Kemal Aydın, güzel.
Hocam bir şey yapıyorsunuz bana ama bilemiyorum yani, bilemiyorum.
Biraz
Çıkanların mikrofonu kendisine ayarlıyor mu?
Yara yer gözlerim ağlar, sızımda yara yeri. Kervan, kervan göç etti gitti, mine boylum, mine boylum, yalvarırım yara yeri. Ne senden, ne senden gam tükendi gözlerim, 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 ne benden yara yeri. Ay ay, ay ay, ay ay, ay, hiç bilmem hara gitti. Altın kızlar incidir, köpeğin acıdır. Benim nar olmuş dilim, ne dedim yar inciri. Gün gördüm, güller gördüm, seni gördüm, şad oldum.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz Kemal Hocam. Değerli misafirler, konserimizin bu bölümünün son türküsü Yozgat yöresinden gelecek. Yöre ekibinden Soner Özbilen notayı almış. Oğlanın adı Ömer, namı diğer Aynalı Körük. Hep beraber söyleyelim alkışlarınızla.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Gönlünüzden gelen güzel değerleriniz bizi yüreklendiriyor. Kısa bir aranın ardından ikinci bölümümüzde solistlerimizle, koromuzla ve tabii ki sürprizlerimizle yeniden birlikte olacağız. Görüşmek ümidiyle.